Derdiniz sizin. Bırakın beni. Lan yürü lan. Ya bırak abi bırak.
Ne oldu lan o gece?
Ya siz kimsiniz? Neden bahsediyorsunuz birader?
Ulan bana bak! Seni bir sarsarım, aklın başına gelir.
Ya ben derdimi polise anlattım birader.
Bir de bize anlat bakalım. Neymiş senin derdin?
Ya ne derdim olacak? Kadının biri geldi bıçakladı.
Senin hiç suçun yoktu yani.
Vallahi billahi yoktu ya. İşinde gücünde namuslu bir adamım ben.
Ulan bana bak sapık herif. Kadına ne yaptın? Söyle bak senin gırtlağını keserim şimdi burada.
Kime sorarsanız sorun abi, ben düzgün adamımdır ya.
Sen mi düzgün adamsın lan? Sen mi düzgün adamsın? Sen mi düzgün adamsın lan?
Yardım et, yardım et. Ben kimseye bir şey yapmadım.
Ulan ben senin olduğunu bilmiyor muyum? Bana bak. Sen beni iyi bilirsin. İfadeni geri alacaksın. Yoksa sana rahat uyku yok. Ha bir de konuştuklarımız aramızda kalacak. Yoksa değil bu mahallede, bu şehirde yaşatmam seni. Anladın mı?
Bana doğruyu söyleyeceksin. Sen, sana gelip ekmek dilenen, senin iş yerine gelen kadına mı saldırdın lan? Ulan sen ne biçim bir adamsın lan? Ulan sizin gibiler yüzünden kadınlar sokağa çıkamayacak mı lan? Ulan!
Malik! Malik!
Selam millet.
Hoş geldin canım, gel otur.
Hayırdır anne, ne oluyor?
Ne olsun tatlım? E, baban dönmek istiyor ya. Beni de yanında götürmek istiyor.
E ne güzel işte. Ben olsam yirmilik bir tane alırdım. Adam seni istiyor. Fena mı? Git sen de.
Saçmalama Yusuf.
Zaten istediğiniz bu değil miydi?
Aa. Berat, o nasıl söz öyle?
Yapmayın yenge hanım. Hiç birbirimizi kandırmayalım. Amacınıza ulaştınız işte. Daha ne istiyorsunuz?
Sen gergin misin birader?
Değilim birader. Ana, hadi kalk seni odana götüreyim.
Görüyorsun bak değil mi Yusuf? Yani deli olmamak elde değil. Ay şu halimize bak. Hani önce evimizden olduk, geldik bunların yanına böyle oturduk sığıntı gibi, şimdi de fırça yiyoruz. Ah Vakkas, ah Vakkas, ah. Ne hallere soktun bizi.
Anneciğim biraz sabırlı olur musun? Bak işte her şey istediğimiz gibi gidiyor.
Olamam Yusuf. Nasıl sabırlı olacağım? Hayır yani şurama kadar geldi artık. Babanla mı uğraşacağım, bunlarla mı uğraşacağım yeter ama.
E babam gidiyor işte.
Ay bunlar gitsin asıl canım. Yusuf, benim aklıma bir plan geldi.
Plan mı geldi?
Evet.
Ne planı kız?
Bak şimdi, hani şu avukat çocuk vardı ya, Deniz miydi adı?
Hmm.
Şimdi sen onun yanına gidersin. Şöyle dersin.
Geçmişte bazı yanlış anlaşmalar yaşamış olabiliriz. Ama ben bunları unutup yeni bir sayfa açmaya geldim.
Unutmak mı? Ne diyorsun sen ya? Ben neredeyse ölüyordum. Yusuf, o ne olacak?
İyi de sen kazayı benim yaptırdığımı mı düşünüyorsun?